Otel gibi babaanne. Otel gibi.
Kız ne oteli? Saray, saray.
Kızlarım, beyefendi. Bir şey mi diyeceksiniz kızlarıma?
Evleri yanmış bir de ha. La havle. Düz taban mı bunlar? Ha bana bak Nurten. Bize kız veriyorlar diye buraya yerleşeceklerini zannetmesinler.
Yok Agah Bey, olur mu öyle şey? Bir de şey...
Fotoğraftan tam çıkartamadım. Benim müstakbel gelinim hangisi?
Güzeli tabii. Genci, güzeli, küçüğü.
Mor kazaklı olan mı?
Yok o büyüğü, hemşire olan o, ondan olmaz. Onu annesi şey... Sizin gelininiz kırmızılı olan Ceren.
Gözleri fıldır fış. Ferfecir olan. Bak Nurten, bu işi sana bıraktım. Sana güvendim. Huyundan suyuna kadar kefil oldum. Şimdi sen o kırmızılı kıza kefilsin. Doğru mu duydum?
Başımla beraber efendim.
Ha. Anaları da huylu herhalde. Heyecanını verelim. Buyursun gelsin.
Ne? Hemen mi şimdi mi gelsin çağırayım?
Evet Nurten, buyursun gelsin. Şeniz Hanım parti hazırlıkları yaparken biz de müstakbel dünürümle oturup konuşalım. Biraz kızını anlatsın bakalım. Para da pulda anlaşalım.
Şey Agah Bey, şimdi ben size şeyi diyeyim.
Ne? Ne?
Sizin bu müstakbel dünürünüz.
Ha Nurten Hanım. Ben de sizi arıyordum. Bu bahçedeki insanlardan haberiniz vardır herhalde.
İşinin başına Nurten.
Agah'cığım Nurten Hanım'a bir şey sordum. <laughs> Daha kadın bana cevap vermeden.
Nurten Hanım'ın misafirleri geliyor.
Personel ne zamandan beri evimizde misafir ağırlıyor Agah'cığım?
Benim iznimle benim toprağıma ağırlıyor Şeniz.
Yine şu memleket meselesi. Sırf hemşerin diye bu kadını başımızın tepesine çıkardın yetmedi, şimdi de misafirleri mi geldi? Yarın Filipinler gelecekti o müştemilata.
Filipinliler Moldov. 3 günde bir personel değiştirip duruyorsun. Koskoca müştemilat bomboş duruyor. Ben Nurten Hanım'la konuştum. Birkaç gün işe güce yardım edecekler. Rızamla geldiler, rızamla gidecekler. Sen git, oğlunun partisini hazırlamaya bak.
Ben edebimle dursaydım biz hala o köyde sürünüyor olurduk babaanneciğim.
Ne Civan var ortalıkta ne Cemre. Gecenin bir yarısı oldu. Giden gelmiyor ya Rabbi.
Agah Bey biraz meşgul. Biz Nedim Bey'in yanına çıkalım. Buyurun.
Hadi şimdi şöyle derin bir nefes alıyoruz, tamam mı? Bak havayı... Ne yapıyorsun sen ya?
Hastamız burada. Kan alacaklar.
Benim gitmem lazım. Sana emanet.